Herkese merhaba. Bu videoda kontrolmatik teknolojinin teknik analizini yapacağız. Ekranda kontrolmatiğin günlük grafiği logaritmik ölçekte gösterilmiştir. Burada Aralık iki bin yirmi birde görülmüş olan dip, daha sonra Ağustos iki bin yirmi ikideki dip ve bu iki dibin arasında kalmış olan lokal zirve olan Şubat yirmi ikideki zirve birleştirilerek elde edilmiş olan yükselen Fibonacci kanalı gösterilmiştir. Bu kanalın iki altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci kanal çizgisi üç gün önce tam olarak test edilmiş durumda ve buradan gelen satışlarla da yaklaşık yüz altmış seviyelerine kadar düşüş yaşandı bugün ve daha sonrasında da tekrar alışların gelmesiyle yüz doksan iki seviyesinin üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz kontrolmatiğin. Dolayısıyla beş periyotluk V D I A, yani Variable Index Dynamic Average, değişken hareketli ortalamanın bugün için göstermiş olduğu yaklaşık yüz seksen dört buçuk T L civarlarındaki desteğin üzerinde kalması durumunda kısa vadede hedefinin tekrar iki yüz otuz beş seviyesi olduğunu görebiliyoruz. iki yüz otuz beş, iki yüz otuz yedi bu civarlarda olduğunu görüyoruz. Bu seviyede zaten yine iki altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçtiği yerdir. Bu seviyenin, bu direncin aşılması söz konusu olursa o zaman üç katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçeceği yer olan önümüzdeki günler için üç yüz T L civarlarındaki fiyatlara doğru yükselişin devam ettiğini görebiliriz. beş periyotluk V D I A hareketli ortalamasının üzerinde kalmayı sürdürdüğü sürece yükselişin devamı beklenir. Bakın bu beş ve yirmi iki periyotluk V D I A hareketli ortalamalarının birbirini kesmesine göre strateji geliştirmiş olan birisi Ocak iki bin yirmi ikide kontrolmatik henüz on dört on beş T L iken alış yapmış olabilirdi ve bundan sonra bu mavi çizgi kırmızının altına asla inmemiş ve bizi bu seviyelere kadar taşımış. Dolayısıyla V D I A yani değişken hareketli ortalamalar gerçekten de çok güzel bir şekilde, eğer trend varsa tabii ki yatay piyasada bu da yakar. Trend varsa trend boyunca çok güzel bir şekilde taşıdığını görebiliyoruz. Olası geri çekilmelerde yüz seksen dört T L'nin altında yüz altmış T L seviyesi destektir. Bunun hemen altında ise grafikte siyah renkte gösterilmiş olan yükselen trend çizgisi yaklaşık yüz kırk T L civarlarında destek gösteriyor bugünler için. Tabii yirmi iki periyotluk V D I A hareketli ortalamasının da yönünü tekrar yukarıya çevirdiğini, daha doğrusu hızlanmaya başladığını görüyoruz. Buradaki yükselişin de devam etmesi durumunda önümüzdeki günlerde yirmi iki periyotluk V D I A hareketli ortalaması da yaklaşık yüz kırk T L civarlarında destek gösterecektir. Olur da yüz seksen dört ve daha sonra da yüz altmış seviyeleri aşağıya kırılacak olursa.
Kontrolmatikle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.